Herkese merhaba, ben Elif Naz. Bir ay, bir buçuk ay sonra falan kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu garip görüntümle beraber iki bin yirmi birde çektiğim tüm videoları oylayacağız, sıralayacağız falan bir şeyler yani. Bunu işleme geçtiğimiz zaman daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Ee, şu an neredesin, eve mi gittin derseniz, hayır, şu an anneannemdeyim. Okulumuz bir an önce herkes evine yollamak istediği için bir an önce toparlandım ve buraya geldim. Ve sizinle beraber video çekeceğim. Çünkü bulduğum ilk fırsatı değerlendirmem gerekiyordu. Bir an önce video yükleyebilmek için ve bugün perşembe. Eğer bugün bunu bitirirsem, ki bitireceğim. <laughs> Eğer bugün bitirirsem haftaya çarşamba, yani okulun son haftası video izliyor olacaksınız. Çok büyük ihtimalle. Ben çok boş konuşmayayım. Biz de e, bilgisayara geçelim. Bilgisayarda birazdan şurada ya da burada bilmiyorum ne taraf oluyor ama ya büyük ihtimalle burada bir yerde göreceksiniz. <laughs> Şimdi gördüğünüz üzere burada tüm videolar var. Ben bunları kronolojik sıralamaya göre öyle dizdim. Bazıları karışıktı çünkü. Şu an kronolojik sırada dizililer ve ben videoların <laughs> isimlerini de söyleyerek sizlere bunları e, dizeceğiz. Sizlerle beraber bunları dizeceğiz. İlk olarak keratin bakımı slash kalıcı fön deneyimim. Ve bence e, aslında video mantıklıydı içerik üretme açısından, bunu benim çekmem falan. Fakat kuaförde hiçbir şey çekmemem. Ve e, videoda keratin bakımından bahsetmek yerine normal vlog çevirmem ve durup durup yemek yemem dışında bence iyi bir videoydu. Fakat ben buna maalesef e, çekmesem de olurmuş demek zorunda kalacağım. Bu arada <coughs> ay, bunlar kare oldu. Bütün değiller. Hayır. Neyse. Ee, şimdi şöyle bir açıklama yapmam gerekirse bunların ne olduğuyla alakalı ben bunu yerleştirmemi açıklama yapıyorum. Aşırı iyi. Benim sürekli aşırı kullandığımı biliyorsunuzdur yani videolarımı sürekli izliyorsanız hani aşırı ya da böyle mükemmeli çok fazla kullanırım ben. Bu yüzden aşırı ünlem ünlem iyiyi en başa koyayım dedim. Ondan sonra iyi ki var, hani iyi ki çekmişim, hani böyle en se-, en en sevdiğim video değil, böyle en gerçekten üf işte süper falan dediğim değil ama iyi ki var, iyi ki kanalımda bulunuyor dediğim videolar. Bir de, e, ortası hani yani böyle hani varlığı evet iyi ama yani hani yani anlıyor <laughs> musunuz? Buna daha çok bir açıklama yapmam. Sonra çekmesem de olurmuş. Çekmesem de olurmuş yani az önce gördüğünüz üzere keratin bakımı gibi. E, çekmesem de olurmuş ama çekmişim falan filan. Ve keşke çekmeseydim. Bu da geleceğiz. Bu da geleceğiz. Şimdi sırada ilk Among Us videom, yani sırtımdan bıçaklandım isimli olan var. Bunu ben gerçekten çok seviyorum ve hani iyi ki çekmişim.
Ama aşırı iyi de olabilir. Buna karar vereceğiz. Neden? Çünkü benim e, kanaldaki ilk oyun videom bu bir. İki, Among Us daha bozulmamıştı. Bu yüzden bence aşırı kaliteli. Üç, e, çok ikonik şeyler var burada. Gerçekten bu arada. İlk iki Among Us, yani iki tane Among Us videom var. Among Us videolarımın ben aşırı ikonik olduğunu düşünüyorum kendimce, kendi çapımda. Yani sizin düşüncenizi de bilmiyorum ama ben kesinlikle bu ilk Among Us'ı aşırı iyiye yerleştireceğim. Çünkü bence aşırı iyi bir video. Hani iyi ki çekmişim diyorum ama aşırı iyi olması gerekiyor. Çünkü yani bayılıyorum kendisine gerçekten. Açıp açıp izleyebileceğim videolarımdan birisi. Sırada umduğumu bulamadım. Yani Fall Guys videom var. Ben bu arada thumbnail'lerin hepsini daha yakın bir şekilde buraya koymaya çalıştım. Video başlıklarıyla beraber falan. Elimden geldiğince tabii ki de yani hepsini o kadar da değil. Bu video hakkında konuşmam gerekirse bu benim ilk Fall Guys videom ve e, Among Us gibi Fall Guys'dan da iki tane videom var fakat ben ilk ile ikincisinin arasında çok uzun bir boşluk bıraktım. Among Us arasında iki hafta falan var. Konumuz bu değil ama. Ee, bu videoyu ben gerçekten seviyorum. Ee, hani aşırı iyi diyebilir miyim bilmiyorum. Ama ikinci videodan daha iyi olduğuna <laughs> çok eminim. İkinci video böyle beni biraz soru işaretine düşünen fakat e, hızlı bir video fikri olduğu için yüklediğim bir video oldu. Buradan ne çıkarmalıyım bilmiyorum. Çok kafam karışmış bir haldeyim şu an. Ee, ben galiba bunu aşırıya koyacağım. Çünkü ilk ve daha bilinçsiz, daha deneyimsiz olduğum için bana daha doğal gelen bir video. Bu yüzden <laughs> aşırıya koyacağım. Şimdi ikinci Among Us videosunu düşünmeyeceğim çok fazla. Çünkü ben burada bir tık bilmiyorum, bir tık bozmuş gibiyim. Kırmızı boynuzlar başlıklı olan bu. Bir tık bozmuş gibi hissediyorum. Bu yüzden bunu sadece iyi ki vara koyacağım. Çünkü ben gerçekten oyun oynamayı çok seviyorum ve oyun videoları aslında benim için çok böyle e, daha kişiliğimi yansıtan şeyler. Bazı şeylere göre. Onlara geleceğiz. Onlara geleceğiz. Şimdi bir hafta boyunca ne yedim? Bu gerçekten çok ikonik bir video benim için. Bunu birçok kişi yapıyor. İşte ben bir hafta ne yedim falan. Ben de yaptım. Pişman değilim asla. Hatta ee, şimdi şöyle bir şey var. Bizim akşam yemekleri genelde böyle herkes masada oturur, telefona bakılmaz. Bu yüzden akşam yemeklerinde ben video çekememiştim. Ve annem falan bayağı buna dalga geçti. Ben dedi işte yoksa korktun mu falan diye. Öyle şey yok. Sadece ben ailemizin canım geleneklerine saygı duyan birisi olduğum <laughs> için yani anlıyor musunuz? Buna aşırı ile iyi ki var arasında kaldım. Ben galiba buna iyi ki var diyeceğim. Çünkü bu gidişle her şeyi aşırı iyiye koyacağım. Ben buna iyi ki var demek zorunda kalıyorum. Çünkü hani daha iyi olabilirdi. Kesinlikle daha iyi olabilirdi. Ama Bilmiyorum. <laughs> Yani iyi ki var bu. Daha iyi olabilirdi kısacası. Sırada The Glow Up Project. Şimdi ben bunu kesinlikle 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 benim has fikrim değildi. Fakat bunun üzerine çalışmalar yaptım birazcık. Daha sonrasında sıkıldım. Ya, açık konuşalım, sıkıldım. Bu fikir çok sevdiğim YouTuber'lardan biri olan Generation D I Y'dan esinlendiğim, kendimce uyarladığım ve daha sonrasında da yapmayı bıraktığım kısa seri. Burada mini, yani mini series diyebileceğim bir şey oldu bu fakat kanalda duracak. Ben video kaldırmaya artık karşı. Bunu düşünmeden yaniye koyacağım. Yani bilmiyorum. Yani bir video anlıyor musunuz? <laughs> Yani böyle düşünme aşamasındasın, ne iyi ne kötü, arada kalmış bir video. Ve bence bunun e, da başına dalga geçmek amaçlı çekmiştim ve bence orası bir tık ikonik. Zaten e, Funny Moments videomun da en başını buradan aldım. Eğer iki videoyu arda arda izlerseniz neresini aldığımı zaten görürsünüz. Sonra Funny Moments. Hani düşünmeden aşırıya koyacağım. Çünkü bu bir yıl boyunca komik bulduğum anların hepsini derlediğim bir video oldu ve bunu çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Ee, böyle bir şeyi bir daha yapma planlarım var fakat bu sene kadar çok video çektim görüyorsunuz Funny Moments'tan sonra çok fazla video çektim fakat neler koyabilirim bilmiyorum. Çünkü bundan sonraki videolarım genelde bir tık ciddiye kaçıyor sanki, emin değilim. Ama böyle bir şey yapmaya çalışacağım. Ee, hatta yani bunu bir kanal geleneği haline getirebiliriz. Bilmiyorum. Ama bu kesinlikle duracak kanalda hani en sevdiğim videolarımdan birisi. Eğer yenisini yaparsam yeni ana videomuz kanala girdiğinizde göreceğiniz ilk video kesinlikle o olur. Buradan da ufak bir spoiler vereyim. Eğer yapacak olursam. Şimdi sıradaki video planlı ve verimli bir gün geçirmek. Hmm. Geçiremedim. Yalan yok. Denedim mi? Evet. Bunu ben yaniye koyacağım. Çünkü yani hani iyi bir video da diye diyemiyorum ama kötü bir video da diyemiyorum. Eski videolarıma tepki veriyorum. Fakat burada sadece bir tane videoya tepki vermiştim. En en ilk videom. Aslında ilk videom değildi. Fakat kanalda bulunan ilk videom o. A yüz bir versus BİM. A yüz bir versus BİM videosuna tepki verdiğim videom bu benim. İzlerseniz bu arada gerçekten çok ikonik ve komik şeyler var. Çok fazla ikonik kelimesini kullandığımın farkındayım bir videoda. Ama ne yapabilirim? Bir insan ikon olunca böyle olur. Neyse şaka bir yana ben bu videoyu aşırıya koyacağım. Aslında videoda bir şey yok. Fakat tepki çektiğim video aşırı iyi bir video. Bu yüzden aşırıya gidiyor. Spor yapmak, spor yapmaya çalışmak, Chloe Ting Challenge yaptığım videolar. Birinci video Birinci video komik bence. Bu yüzden bunu çekmesem de olurmuş koyacağım. Hani, hani çektim. Daha önce çeksem daha iyi bir video olabilirdi. Daha Chloe Ting zamanında çeksem patlayabilirdi. Ama çekmesem de olurmuşa gidiyor maalesef. Ve e, daha sonra da spor yapmaya çalışmak iki var. Videoda spor yok. Videoda benim konuşmam var. Şimdi size bu videonun hikayesini anlatayım. Hazır videolardan bahsediyoruz. Ben videoyu çekmeye çektim, bitti falan dedim. Zaten videoda bin kere tatile gideceğimizden bahsediyorum. Ee, videonun yarısını falan editledim ben. Ertesi sabah yola çıkacağız. Ben gece oturdum, videoyu editledim. Baktım bitmeyecek, e, yarım editledim videoyu. Ondan sonra <laughs> yükledim. Biz tatildeyken ilk kısmı çıktı videonun. Yani part bir çekmesem de olurmuş yolladığım kısım. Ardından tatildeyiz. Daha tatil bitmedi. Ben bir sabah yedide uyandım. Normalde onda falan uyanıyordum. yedide uyandım. Oturdum videoyu editlemeye başladım. Sabah benim için bir köründeydi yani. Sabah bir köründe diyebileceğim bir saatte oturdum ve videoyu editlemeye başladım. Ardından tabii böyle olunca durum ee, yani hani anlıyor musunuz? Sonra böyle videonun yayınlanmasına on beş dakika kalmış falan. Ben videodan S S alıyorum, thumbnail yapmaya çalışıyorum falan. Bayağı stresli bir şeydi benim için. Hani çok yüklemek için yüklediğim bir video oldu. Elimde kalmasın, kanal videosuz kalmasın diye ve ilk defa bir haftada iki video yüklemiştim aslında. Öyle bir anısı var. Fakat bir tek yüklemek için yüklediğim bir video oldu. Bu yüzden keşke çekmeseydim koyuyorum. Hani eğer spor yapmaya çalışmayı tek bir part yapsaydım daha mantıklı olabilirdi. O zaman çekmesem de olurmuş işte kalırdı. Fakat ikinci part kesinlikle keşke çekmeseydim gidiyor ve çok hızlı konuşuyorum. Biraz yavaşlama vakti. Sırada tatile hazırlanmak var. Buna yorum yapmak istemiyorum. Ondan sonra tatil vlogu. Tatil vlogu aslında sevdiğim bir video benim. Çünkü ben çok fazla vlog çekmeyi başaramayan bir insanım. Bunu eğer kanalıma sıkı takipçisiyseniz biliyorsunuzdur. Ben vlog konusunda ciddi manada aşırı yeteneksiz bir insanım. Sürekli vloglarımı yarıda bırakıyorum falan. Bir yerden sonra sıkılıyorum çünkü. Yalan yok. Ee, sürekli pes ediyorum falan derken aslında bu videoyu bayağı götürebildim ve bu videoda sadece otelde oturup her gün denize girmek yerine farklı aktiviteler yaptığımız için aslında güzel bir video oldu. Ben bunu bu yüzden bir tık seviyorum. Bunu yine de çok da mükemmel bir video olmadığı için yaniye koyacağım. Bu benim The Glow Up Project sonrası tasarladığım thumbnaillerimle son videom. Bundan sonra daha canlı, daha renkli bir düzene geçiyoruz ki bu düzeni daha çok seviyorum. Sırada dershane kampına geldiğim zaman çektiğim videolar var. Bunlar üç tane. Hazır mıyız bunlara? Şimdi ilki Girls Go Games oynuyoruz. Girls Go Games videosunu hani aşırı iyi anlıyor musunuz? Bunun da gerçekten ikonik videolarımdan birisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani herkes yani kusura bakmayın ama YouTube'da kaç kişi oturup da Girls Go Games oynuyor ve bununla ilgili bir video çekiyor. Hani Az. Bu yüzden ben bu videonun süper derecede ikonik olduğunu düşünüyorum ve olmayan imkanlarıma rağmen burada istikrarla video çekiyordum. Ve bilmiyorum nedense zor şartlar altında video çektiğim zaman daha iyi videolar <laughs> çektiğimi düşünmeye başladım. Ee, bu yüzden bunu kesinlikle aşırı iyiye koyuyorum. Sıradaki videoya geçiyoruz. Biraz dertleşelim. Koşmama gerek var mı? Aşırı iyi. Bu videoda ben kanalımla dalga geçen, kanalıma laf atan herkese bayağı saydırdım. Hani bayağı insanlara kendi çapımda diss attığım bir video oldu ve en hızlı yükselişe geçen videolardan biriydi. İki günde elli izlendi hiç dokunulmadan, hiç kimse bir şey yapmadan ve hani e, normalde bazı arkadaşlarım diyordu işte hani videonu açtım, stream kasıyorum falan diye ve o dönemde kimse videoyu stream kasmamıştı ve bir günde kendi kendine elli izlendi. Ben şey düşünüyorum. İnsanlar diss attığımı görünce dediler ki bak Elif Naz ne demiş. Attılar, paylaştılar ve videom daha çok izlendi ve şu an kanaldaki aslında e, en başarılı videolardan birisi olduğunu söyleyebilirim. Hatta hemen izlenmesine bakıyorum. iki yüz otuz dört izlenmesi var. Öbür videolar böyle yüz elli falan. Chloe Ting videosu hariç. Chloe Ting videosu biraz Chloe Ting'den dolayı patladı ikinci partı. Keşke çekmeseydim dediğim. O anormal izlendi fakat hani öbür videolar yüz elli falan ya o şu an iki yüz otuz dört. O anormal iyi izlendi. Ve hani en sevdiğim videolarımdan birisi. Video şey hani böyle biraz daha safe place olabilecek bir video. Hem insanlara laf ediyorum, ardından yaşadıklarımdan bahsediyorum, ardından aldıklarımı gösteriyorum. <laughs> Aynı zamanda da yemek yiyorum. Ki zaten bence bilmiyorum. Oturup yemek yediğim videolar benim için aslında bir tık safe place gibi bir şey. Çünkü ben yemek yemeyi aşırı severim. Yemek yemek benim için her şey. <laughs> Bu yüzden bu video aşırı iyi yani, anlıyor musunuz? Sıradaki video Home Alone Vlog. Ben bu videonun e, pek başaramasam da estetik olduğunu düşünüyorum. <laughs> Yani kendi çapımda estetik. Bu yüzden bunu da aşırı iyi diyeceğim çünkü bence mükemmel bir video, anlıyor musunuz? Ben bunu cidden çok seviyorum ve bu da gerçekten zor şartlar altında ve bunun şöyle bir avantajı var. Ben bu videoyu tek başıma yaşadığım bir dönemde çektiğim için benim için video çekmek çok ım, kolaydı. Beni çok fazla bölen faktörler yoktu. Hani evet alt katımda babaannemler vardı ve hani sürekli etkileşim halinde olmak zorundaydım. Sürekli onlara bakmak zorundaydım falan ama benim için e, video çekmek açısından çok rahat bir dönemdi. Hani e, tek başıma <laughs> eve çıksam kesinlikle oturup tüm gün e, şu videomu böyle, bu videomu böyle demeden çok kolay bir şekilde video çekebileceğimi düşünüyorum. E, bunu birazcık da üniversiteye saklıyorum bu imkanı. Öyle bir şey başarabilirim umarım. Tekrardan bir tepki videosu. Bu galiba üçüncü tepki videom falan. Eski video burada birkaç tane video tepki ver-, veriyordum. Bu video bir tık flop kaldı öbürlerine kıyasla ama bunu da yani bunu yaniye koyacağım hani. Eğer gerçekten ben düşünmeden yani diyorsam video kesinlikle yaniliktir. Ya da çekmesem de olurmuş arasında gidip gelebilir. Fakat ben bunu yaniye koyacağım. Çünkü ben tepki videosu çekmeyi seviyorum. Tepki videoları eğlenceli. Çünkü eskiden ne kadar cringe olduğumu falan hatırlıyorum.
Bu yüzden yani. <laughs> Sırada yeni saçlarım. Bu videonun başını çok iyi hatırlıyorum. Hani kuaförde çektim falan ve bu benim gerçekten bilmiyorum estetik açıdan en tatlı videolarımdan birisi bence. Yani estetik videolar seçmem gerekirse kesinlikle Home Alone vlog, evde tek başıma olduğum, evde tek başına vlog <laughs> ve bu videoyu seçmek, seçebilirim. Çünkü mesela burada e, saçlarımı kesildiği ve boyandığı zaman da böyle çok tatlı bir görüntü var. Oraları buralara bir yere koymaya çalışıyorum zaten. Eğer burada tier list yoksa büyük ihtimalle video veya thumbnail vardır. Ee, çok sevdiğim bölümleri var videonun ve ben bu yüzden e, bilmiyorum. Anlıyor musunuz? Hani çok sevdiğim bir video, bunu iyi ki koyacağım. Çok iyi, çok iyi bir video. Yani aşırı iyi değil ama iyi ki var kanalımda. İyi ki bunu çekmişim dediğim videolardan biri ki keratin bakımına kıyasla bin kat daha kaliteli bir video. <coughs> Giderek kendimi geliştirmem ve e, hayatımı daha da videolara konu etmem kısmı var. Görüyorsunuz videolarımda bunu. Mental çöküş nasıl atlatılmaz? Bu video halen izlenmeye devam edilen bir video. Mesela hani çok nadir böyle bakıyorum son kırk sekiz saate. Ne olursa olsun bir video var. Bu videoyu sürekli insanlar izliyorlar halen. Tarih yirmi beş Ağustos. yirmi beş Ağustos yani altı aydan, hayır. Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. beş aydan falan bir insanlar halen videoyu izliyorlar ve bu böyle aşırı mutlu ediyor. Ee, bilmiyorum. Ben de aslında bir tık hani dediğim gibi benim için mesela işte yemek yemek falan çok safe place bir şey ve e, o videoda bilmiyorum çok böyle beni rahatlatan bir şey olmuştu. Aynı zamanda da bir tık strese soktu şimdi, o konuda yalan söyleyemem. Fakat beni çok da rahatlatan bir şey olmuştu. Bu yüzden bu videoyu iyi ki vara koyacağım. Aşırı iyi mi? Onu bilmiyorum ama kesinlikle iyi ki var diyebileceğim bir video. Ardından weekend vlog. Hafta sonu vlog var. Hmm, bu video bilmiyorum. Bence bu da yani bu yüzden bu videoda ben ne yapıyordum? Bu videoda da tekrardan babaannemlerdeydim. Dershanem tekrardan iki haftalığına açılmıştı ve ben geri babaannemlere gittim. Orada kaldım, dershaneye gittim falan. Ve burada günlerim daha boş geçiyordu. Ben de günlerimi değerlendiriyordum. Video çekerek ve yatarak ve dizi izleyerek. O dönemde çektiğim bir video, bunu da kesinlikle iyi ki vara koyacağım. Çünkü bilmiyorum, bence dediğim gibi hani babaannemlerde tek başıma yaşadığım süreçlerde çektiğim videolar çok harika videolar. Ben, ben de yerleri de apayrı gerçekten. Bu yüzden onu iyi ki vara koyacağım. Okul daha yeni açılmış. Yani okul açılmadan önce anneanneme geldiğimiz dönemde çektiğim bir video. Sims dörtte odamı yapıyorum yani. Gerçekten odam değişmeden önceki haline aşırı benzeyen bir oda yapmıştım. Ve ben bu videoyu çok seviyorum. Şu açıdan ben Sims oynamaya, Sims'le ilgili şeyleri izlemeye falan bayılan bir insanım ciddi manada hani. Bu yüzden benim için Sims'in yeri apayrı ve bunu da iyi ki var olanlardan birine koyacağım bence, bilmiyorum. Bu da çok ikonik olan videolardan birisi. Yeni odamı da yapmaya çalışacağım umarım. Yeni odamı da yapmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Bilmiyorum, bence Sims de aşırı iyi bir fikirdi. Zaten hep bunu yapmak istiyordum ve ilk defa bir Sims videosunu hayata geçirebilmiştim. En sonunda benim için bu yüzden yeri apayrı. Okul döneminde ne yapıyorum? Şimdi okul döneminde ne yapıyorum? Benim çok kısa süreli olan fakat doğum günümde bitirdiğim bir video ve bu yüzden bende de yeri biraz, biraz olsa da var. Yani tamam, tüm videoların bende bir yeri var fakat bu videonun bir tık daha özel bir yeri var çünkü doğum günü zamanında çekmiştim ve ben um, bilmiyorum, çok seviyorum bunu da. Bunu da iyi ki varlardan birine koyacağım çünkü ben genelde okulda pek fazla video çekmeyi başaramayan birisiyim ki üç kere falan video çekip sildim bu arada, haberiniz olsun. <laughs> Ee, bu yüzden bende yeri var, çok çok var hatta. Ee, iyi ki varlardan birine koyacağım. Ardından gelelim ikinci Fall Guys. İkinci Fall Guys videosu iyi ki var diyebilir miyim bilmiyorum. Ama çekmesem de olur işte. Bu yüzden biraz yaniye götürmek zorunda kalacağım. Fakat kapağını en sevdiğim videolardan biri. Bu arada kapaklar hakkında konuşmam gerekirse kesinlikle okul döneminde ne yapıyorum falan aşırı iyi. Ya da saçlarımı yaptığım video falan. Özellikle evde tek başına kapağına bayılıyorum. Aşığım diyebilirim size. Yani aşırı, <laughs> aşırı iyi. Son iki videoya geldik. İnanabiliyor musunuz? Bilmiyorum. Bu yılda elli iki haftada yirmi beş video çekmişim. Kanalda otuz iki video falan var ya da otuz üç bilmiyorum. Yani gayet iyi bir sayı bu aslında. Düşünebileceğinizden çok daha iyi bir rakam. Eve dönüş vlogu. Videonun başında <laughs> amacım gerçekten eve dönmekti. Fakat sonrasında <laughs> karantinaya girdim. Yani çok saçma bir video oldu aslında. Böyle yani beklemediğim, hiç beklemediğim bir anda ilk defa böyle kendimi şey gibi hissettim işte. Bir, e, nasıl açıklayayım size? Böyle YouTuber'ların şeyleri vardır. Bir yere giderler. Sonra bir anda havalimanında biletleri iptal olur. Uçağını kaçırır falan, böyle facialar olur. İlk defa kendimi öyle hissetmiştim. Çünkü ben eve gittim tatil yapmaya. Ardından karantinaya girdim. Sonra korona çıkmadım. Ondan sonra bir anda dışarıda gezerken Sağlık Bakanlığı'ndan bana mesaj geldi. Dedi ki riskli durumdasın. Ve ben riskli haldeyken böyle stres içindeyim falan, bana oda takımı bakıyoruz falan, çok garip bir şeydi böyle. Çok garip ama e, eğlenceli bir haftaydı. Gerçekten çok fazla anısı var. Aşırı iyi bir video mu emin değilim. Fakat kesinlikle iyi ki vara gitmesi gereken bir video. Son olarak en son çektiğim video ve Hani aylardır planladığım bir videoydu bu. Oda renovasyonum, odamı yeniliyorum, yeni oda aldım. <laughs> Ne derseniz deyin. Ben renovasyon kelimesini her zaman e, renovation olarak kullanmak istediğim için kullandım bunu. Çok istiyordum. Gerçekten çok istiyordum. Ben de kullanayım dedim yani. Böyle bir video yapmışım, neden kullanmayayım ki? Neyse. Odamı aşırı emrivaki bir şekilde yenilemem üzerine çekilen bir videoydu bu ve boyama kısmı falan çok eğlenceliydi. Keşke daha çok bir şeyler koyabilseydim ya da odamı kurmamız falan. Fakat şöyle bir sorun vardı. Videoda bundan bahsediyorum. Oda geldiği gün benim Bursa'ya geri gelmem gerekiyordu okulum sebebiyle, çünkü okul açılacak. Ara tatildeyiz, hani okul açılacak. Benim yurda gelmem lazım. Cumartesi günü geldi. O da biz altıda yola çıktık, Bursa'ya geldik. Ertesi günü ben yurda yerleştim falan böyle. Hani aşırı stresli, aşırı yoğun bir dönemdi benim için o. Böyle sadece bir gün bu arada değil hani. Gerçekten ara tatilim. Tamamen odam üzerine çalışmakla geçtim. Bunu iyi ki vara koyacağım. Çünkü bu benim gerçekten çok istediğim bir videoydu. Her zaman çok istediğim bir videoydu ve en sonunda gerçekleştirme imkanı bulabilmiştim. O yüzden ben de yeri ap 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 apayrı bir video yani. Şimdi sonuca bakarsak yedi video aşırı iyiydi. dokuz video iyi ki var. beş video yani <laughs> üç video çekmesem de olurmuş. Bir tane de keşke çekmeseydim. Ee, bence bilmiyorum. Bence iyi oldu. Yani değiştirmek istediğim var mı bilmiyorum. İyi ki varla aşırı iyi arasına hani belli git gel git gelme gelgitler olabilir. Ama e, bence bu haliyle mükemmel oldu. Zaten olması gereken de bu. Arkadaki prizle beraber bu videoyu pek bitirmek istemezdim. Fakat burada maalesef. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenebilmişsinizdir. Benimle beraber videoları siz de yorumlamışsınızdır ve e, sizin de kendi tier listinizi yapmanızı çok isterim benim <laughs> videolarımla ilgili. Gidip tam hepsini aşırıya koymayın. <laughs> Dalga geçiyorum. Dalga geçiyorum gerçekten. Maalesef bu sene evde geçmediği için o kadar sık video çekebileceğimi düşünmüyorum. Artı olarak on birinci sınıfım, seneye on iki olacağım. Fakat elimden geldiğince çok fazla video çekmeye çalışıp sizlerle buluşmaya çalışacağım. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve halen abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs> Bye bye.